Ayrıca teknik okullar ve endüstriyel eğitim kurumları dahil olmak üzere meslek eğitimi büyüdü. doksanlarda da devlet desteği almayan özel kolejlerin sayılarında büyük artış yaşandı. Aynı zamanda üniversite statüsünde, bunlara üniversite sayılan deniliyor, özel kuruluşlar ortaya çıktı. Bu artışları körükleyen iki olaydan söz edilebilir. Birincisi bin dokuz yüz doksan bir Uluslararası Jomtien Konferansı'ndaki ilk ve orta öğretimin ön plana çıkarılıp yüksek öğretimin bir özel yarar, yani private good alanı olarak tanımlanması, e, kamu yararından, public good'dan farklı olarak. İkinci olay da yine doksan birde Hindistan'da Dünya Bankası ve I M F'nin iktisadi reform paketlerinin uygulanmaya başlaması, başlanması. iki binlerde özel üniversiteler kurulmaya başladı. Aslında Hindistan'da özel üniversitelerin kurulmaları yasal olarak sorunlu olmuş ve halen ulusal düzeyde bir özel üniversite yasası çıkarılamamıştı. Bununla birlikte son on yılda devlet bazı özel kuruluşlara demin de bahsettiğim üniversite sayılan statüsü verdi. Eskiden çok az sayıda ve çok seçkin kuruluşlara verilen bu statü iki bin beş ve iki bin, iki bin ve iki bin beş yılları arasında yirmi altı özel kuruma verildi. Aynı zamanda özel girişimciler eyalet yasaları çerçevesinde özel üniversite kurabileceklerinin farkına vardılar ve son zamanlarda bazı eyalet hükümetleri özel üniversitelerin kurulmasına müsaade etmeye başladılar. Ee, ama dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Ee, mesela arada Chhattisgarh eyaletinde kurulan yüz on iki tane özel eyalet üniversitesinin Hindistan Yüksek Mahkemesi tarafından kapatılması ve yaklaşık elli bin öğrencinin derecelerinin tanınması konusunun havada kalması örneğiyle görülebileceği gibi eyalet bazında kurulan özel üniversiteler öğrenciler için bir tehlike teşkil edebiliyor. Ancak bu tehlike bu eğilimin önüne geçecek boyutlara ulaşmamış ki iki bin beş ve iki bin on bir, e, arası ünivers-, özel eyalet üniversitelerinin sayıları on yediden doksan dörde çıktı. Şimdi düzenleyici kurum ve yapılardan bahsedeceğim. Ee, bu çok karmaşık bir yapı, e, ve bu karmaşıklık yüksek öğretimin ne kadar çelişkili, birçok çıkarın çatıştığı ve çatıştığı bir alan olduğunu da gösteriyor. Ee, Hindistan'da yüksek öğretimin yönetim sorumluluğu merkezi ve eyalet hükümetleri arasında paylaşılıyor. Bunların yanı sıra yasal mevzuat da söz konusu, yani mahkeme kararları da, e, politikaları etkiliyor. Ee, merkezi hükümet, e, Üniversite Kaynaklar Komisyonu aracılığıyla tüm bilim dallarında üniversite eğitimi ve kurumların üzerinde devlet denetimini gerçekleştiriyorlar. Buna paralel olarak, e, farklı eğitim alanlarını temsil eden, mesela tıp, hukuk, mühendislik ve yönetim bilimleri yanı sıra açık, açık eğitim, e, veren kurumlar için de on dört tane bağımsız kurul bulunmakta. Bu kurullar kurumları değil, kolejlerdeki farklı programların denetimini gerçekleştiriyorlar. Öte yandan eyalet hükümetleri tüm yükseköğretim kurumlarıyla ilgili işlevlerini eyalet düzeyinde idari kurumlar aracılığıyla yürütmekteler. Bazı eyaletlerde yükseköğretim kurulları oluşturulmuşsa da bunlar büyük bir ölçüde danışma organlar. Diğer taraftan merkezi devletin üniversitelerde ve programlar için kalite güvencesi sağlamak için akreditasyon kurumları var. Hindistan'da akreditasyon isteğe bağlı. Fakat bazı eyalet hükümetleri kurumların akreditasyon almasını şart koşarken merkezi devlette yakın zamanda akreditasyonu e, ulusal düzeyde mecburi kılacak bir yasa geçirmek çabasında. Şimdi bu genel tanıtımdan sonra Hindistan'da özel yükseköğretim kurumlarının tabi bulunduğu farklı hukuki düzenlemelere değineceğim. Her şeyden önce Hindistan yasalarına göre yükseköğretim hizmeti kar amaçlı olarak verilemez, Türkiye'deki gibi. Ee, özel kurumlar vakıf veya dernek yasasına tabidir. Öte yandan özel kurumlar birer model oluşturan, tabloda gördüğünüz, düzenleme biçimlerinin herhangi birini veya e, birkaçını birden uygulama özgürlüğüne sahipler. Önemli olan başka bir noktada Hindistan'da derece ve diploma arasında hiyerarşik bir fark var. Üniversiteler başlığı altında bulunan kurumların derece verme yetkileri varken kolejler ve tabloda diğer başlığı altında bulunan kurumlar e, diploma verebiliyorlar. E, sertifikadan farklı olarak diploma belirli bir yeteneği kazanmanın devlet tarafından tanınması, derece ise belirli bir öğrenim seviyesinin e, bitirilmesi, kazanılması. Şimdi farklı kurum tiplerinin bazılarını araştırmamdaki örnekler üzerinden inceleyeceğim. Sol köşedeki üniversite statüsünde sayılan özel kurumlar ve en sağdaki yabancı üniversitelerle ortaklık yapan kurumlar araştırma kapsamında değildi. O yüzden onlara bakmayacağım. Araştırma sonuçları yüksek öğretime yatırım yapan özel girişimcilerin şimdi bakacağımız düzenleyici modeller arasında özel eyalet üniversitesi modelini tercih ettiklerine işaret ediyor. Çünkü bunların derece verme gücüne sahipler e, ve çok daha fazla özerklik ve özgürlüğe sahipler. En önemlisi programları için devletin düzenleyici kurumlarından onay almadan yeni programlar açabilme yetkisine sahipler ve kabul ettikleri öğrenci sayısı üzerinde herhangi bir kısıt yok. Örneğin Saint Pune'daki okullardan Eyalet Üniversitesi M I T'ye bakarsak, bu üniversitenin M B A eğitimi veren yönetim fakültesini araştırdım. Ee, M I T, e, M I T Üniversitesi Merkezi Otorite Üniversite Kaynaklar Komisyonu tarafından denetleniyor. Ayrıca eyalet yasalarına uymak zorunda. Ve ayrıca Üniversite Kaynaklar Komisyonu M I T'nin M B A programlarını düzenleyen Mesleğe Dayalı Eğitim Kurulu'nun düzenlemelerine uyması gerektiğini söylüyor. Ama bu kurulun onayı da gerekmiyor. Ee, farklı idari birimlerin düzenlemeleri birbirleriyle çatışıyor ve aynı zamanda idarenin kararlarına mahkemelerde karşı çıkıyor. O yüzden karışık bir model.
İkinci model olarak mesleğe e, yönelik eğitimi düzenleyen kural, kurullardan M B A ve mühendislik eğitimine bakan kurul tarafından programları onaylanmış özel kurumlar bulunuyor. Bu Sempun'daki e, çoğu kolej böyleydi. Bu kolejler derece değil diploma verebiliyorlar. Fakat bunların arasında iyilerin verdiği diplomalar dereceyle çevrilebiliyor. Ayrıca bu kolejlerin mesleğe yönelik eğitimi düzenleyen kuruldan başka herhangi bir e, düzenleyici organdan e, eyalet idari bölümleri dahil onay almaları gerekmiyor. E, kurul onayı, onayının en büyük avantajı öğrencilerin ve ailelerin gözünde güvenilir olması. Bunun bir nedeni de kurulun öğrenim görevlisi standartları ve altyapı kriterlerinin yüksek olmasından kaynaklanıyor. Ee, bu kolejler akademik konuları, yani verdikleri derslerin içeriği üzerinde bürokratik, e, üzerinde bürokratik denetim yok. Yani akademik özgürlükleri var. Ee, bunun dışında e, öğrenci kabul kriterleri ve öğrenci ücret seviyeleri konusunda özerklik tanındığı için özel sektör için cazip bir seçenek. Sadece iki bin on yılında e, kurul M B A eğitimi veren kurumların kabul kriterlerinin standartlaşması ve öğrenci ücret seviyelerinin sınırlanmasını sağlamaya çalıştı. Fakat e, yüksek mahkemeler bu kararları engelledi. Diğer taraftan e, kurula bağlı olmak bir imtiyaz göstergesi, arazi mülkiyet zorunluluğu ve yüksek miktarlarda depozite ödeme zorunluluğu kurula bağlı bir kolej oluşturma sürecinin mali yükünün ağırlığına işaret ediyor. İkinci kolej modeli olarak e, İngiliz sömürgeciliği döneminden kalan kolejleri üniversiteye bağlama sistemi var. Bugün de Hindistan'da, bu sistem bugün de Hindistan'daki yükseköğretim sisteminin önemli bir parçası ve çoğu yükseköğretim e, kurumu bu kategori altında yer alıyor. Merkez ve eyalet hükümetleri de özel kolejleri yaratabilmek için sanal bir yapı kurmaktalar. Mesela doksan sekiz yılında merkezi hükümet özel kolejleri bağlamak amacıyla Delhi'de bir çerçeve üniversite oluşturdu. Buna benzeri e, üniversiteler eyalet, e, eyaletlerde oluşturuyor. Ayrıca üniversiteye bağlı özel kurumlar umumiyetle devlet üniversitelerine bağlı. Çünkü özel eyalet üniversitelerinin kendilerine kurum bağlama hakları sınırlı ve e, üniversite sayılan durumda olmayan e, kurumların bağlama gibi bir hakları yok zaten. E, yani bu ilişkiye kamu özel ortaklığı çerçevesinde de bakabiliriz. E, kural olarak üniversiteye bağlı olan özel kurumlar bağlı oldukları üniversitenin derecesini verebiliyorlar. E, bu kurumlar bağlı oldukları üniversitenin ve dolaylı olarak da üniversitelerden sorumlu olan merkezi otorite ve eyalet yasalarının yönetmeliklerine tabiler.
Bu nedenle özel sektör için bir dezavantaj sayılan sıkı akademik ve mali denetimine, yani öğrenci ücretleri gibi, ne tabi bulunmuyorlar. Aynı zamanda eyaletlerin rezervasyon kotalarına uymak zorundalar. Rezervasyon kotaları aşağı kasttan kişilerin ve eyalet halkının kabulünü güvence altına alan kotaların uygulanması ve bunlar için düşük ücret tarifelerin uygulanmasını zorunlu yapıyor. Bu da özel sektör için cazip değil. Ayrıca üniversiteye bağlı modelde de yükseköğretim politikaları tam yerli yerine oturmamış. Ee, mesela burada örnekteki Skyline, e, e, üniversiteye bağlı bir kolej, eyalet üniversitesine e, bağlı bir kolej ve bu üniversiteyle meşru bir ilişkisi var iken mesleğe e, yönelik eğitim düzenleyen kurum e, bu koleji onaylanmamış bir kurum olarak göstermiş. Öte yandan üniversiteye bağlı kurumların uygulamaları gereken öğretim görevlisi ve altyapı standartları e, düşük, daha esnek. Aynı zamanda üniversiteye bağlı kurum kurmak ucuz. Mesela ilk iki modeldeki arazi mülkiyeti zorunluluğu yok ve yüksek depozito vermek gerekmiyor. Son olarak merkezi hükümetin açık üniversitesi olan İGNAU'ya bağlı bir özel kolej olan İLM'e bakalım. İLM özel kolejin adı. Ee, üniversiteye bağlı kolejler modelinde olduğu gibi bu modelde bir kamu özel ortaklığıdır. iki bin sekiz yılında İGNAU, Merkezi Açık Üniversitesi, kamu ve özel ortaklıklarını teşvik etmek için İLM'in de parçası bulunduğu açık ve uzaktan öğrenme ve geleneksel sistemleri ya- yaklaştırma programı kurmuştu. Bu programın kapsamında açık üniversiteye bağlı ve aynı zamanda uzaktan eğitim kurulu tarafından denetlenen İLM'in verdiği eğitimin bildiğimiz açık eğitimle uzaktan yakından bir ilgisi yok. Bu kurum semtindeki en pahalı kurumlardan biri olmakla birlikte hem kampüsü olan hem de öğrencilere yüz yüze eğitim veren bir kurum olarak karşımıza çıkıyor. Ama yanlış anlamayın, aynı zamanda bildiğimiz açık eğitim veren kurumlar da bulunuyor Hindistan'da ama bunlar araştırmanın kapsamında değildi. Evet ama bu yakınlaştırma, geleneksel sistemleri ve açık eğitim yakınlaştırma programını bir açık eğitim bir türevi olarak da bakabiliriz. İGNAU'nun kendisine bakarsak da açık ve uzaktan öğretim vermek için kurulmuş bu üniversitenin üç buçuk milyon öğrenci kapasitesi dünyanın en büyük üniversitesi olma, olmayı iddia ediyor. Bu öğrencilerin kırk beş bini de bu geleneksel sistem ve açık eğitimi yakınlaştırma programının bir parçası. Ayrıca İGNAU'nun kendi kendini denetlemesini sağlayan Bir e, mekanizmaya sahip olduğu söylenebilir. Merkezi hükümetin uzaktan eğitim kurumunun İGNA'nın tabi bir denetleme merciidir. Uzaktan eğitimi denetlemekten sorumlu kurulun İGNA'nın bir kanadı olması çelişkili bir konu. Başka bir çelişki de e, İ M ve İGNA'nın ortaklığının niteliğine ışık tutuyor. Söz konusu olan ortaklığın aile ve siyasi ağlarına dayanması. İGNA'nın rektör yardımcısı aynı zamanda İ M'in yönetim kurulunda bulunuyor ve kurucu, e, İ M'in kurucularının e, rektörle kişisel ilişkileri olduğu biliniyor. Bu ağlar konusuna daha sonra da geleceğim, geri geleceğim. Öte yandan özel sektör açısından avantajlarına bakarsak, e, İ M'in program başlatmak ve öğrenci kapasitesini arttırmak açısından çok rahat. E, uzaktan eğitim kurulu tarafından onaylanan özel kolejler neredeyse özel eyalet üniversiteleri kadar rahat davranabiliyorlar bu konuda. Ee, öbür üniversiteye bağlı kolej modelindeki, yani üçüncü modeldeki e, karşılaştırıldığında öğrenciden alınan ücretler için de bir sınırlama söz konusu değil. Ayrıca öğretim görevleri ve altyapı giderleri de düşük. O yüzden evet, ideal bir model özel sektör için. Ee, şimdi düzenleyici yapıların son bölümünde hükümetin son dönemde yükseköğretim konusundaki yasa tekliflerini kısaca aktarmak istiyorum. Bunlardan ilki e, Yükseköğretim ve Araştırma Yasası, bütün yükseköğretimi düzenleyen bir, e, merkezi bir komisyon kurmak için hazırlanmış. Bu yasa geçerse eski e, merkezi otorite, kurullar ve eyalet konsey, konseyleri ortadan kalkacak, basitleştirilecek sistem. İkinci olarak da daha önce bahsettiğim akreditasyon yasası. Şu anda akreditasyon sorunlu bir alan. Devlet akreditasyonunun sınırlı olmasının yanı sıra akreditasyondan sorumlu kurumların çeşitli yolsuzluk iddialarına hedef olduğunu görüyoruz. Görüşülmekte olan merkezi akreditasyon yasası, akreditasyon kriterlerini devletin belirlemesini öngörürken, akreditasyon işleminin yürütülmesini özel ve kar amacı gütmeyen kuruluşlara devretmek istiyor. Ne var ki yeni yasa var olan akreditasyonla ilgili görünen sorunlara bir çözüm getireceğe benzemiyor. Her şeyden önce akreditasyon zorunlu hale gelirse işin içine rant girme ihtimali yine yüksek. Aynı zamanda hali hazırda var olan özel akreditasyon kuruluşlarından kar amacı gütmeyen e, ve kurumların sınırlamalarını yapan yayın evleri gerek değerlendirmede kullandıkları metodolojiler açısından gerekse de haklarında çıkan rüşvet iddiaları yüzünden çeşitli eleştirilere hedef olmuştur. Öte yandan kar amaçlı, açık bir şekilde kar amaçlı akreditasyon yapan özel kuruluşlar çok fiyat yüksek, fiyat, yüksek.